Ay, Fadimeciğim nasılsın? Birlikte çalıştık.
İyi.
Neler deneyimledin, neler değişti?
Esra, hayatım dehşet değişti.
Paylaş-
<laughs>
<laughs>
Yani sana şunu söyleyeyim, seninle yaptığımız tüm çalışmaların hepsinin emekleri böyle geliyor ve ben gelen her şeyin farkına varıyorum. En önemli şey bende farkındalık yarattım. Bu süper bir şey. Hayatımızda bir şeyler oluyor, iyi ya da kötü.
Hı hı.
Yani iyi olduğu zaman da fark etmiyoruz, kötü olduğu zaman da neden olduğunu fark etmiyoruz. Şu anda ben hepsinin nedenlerini ve nasıl çözebileceğimi hepsini senin sayende çok iyi öğrendim bu konuyu. Ama dünya kadar yol var yani tam öğrendim denmez. Ama hayatım süper gidiyor. Beklediğim böyle yaratımlar, yaratımlar <laughs> geliyor. Şükür videomda teker teker hayatımla ilgili, ilgili vizyonladığım her şey hayatımda. O şükür videomda demiştim ya, böyle çok güzel bir projeye, herkesin görebileceği büyük projeye, ses getirecek bir projeye imza atmak istiyorum. Projede de, projede bir yer alayım dedim. Projenin müdürü yaptılar beni, sen düşün artık.
<laughs>
Ve projeyi dün akşam sonlandırdık. Canlı yayınlar, bilmem kaç bin kişiye, kaç tane hesapta. Dünya kadar insana ulaştık. Dedim ki işte yaratım bu, şükür bu, şükür ne kadar önemliymiş.
Wow.
O A kutusu, B kutusu olayı o kadar önemliymiş ki.
<chuckles>
İyi ki öğrenmişim bunları senden, iyi ki deneyimlemişim. O kadar güzel şeyler öğreniyorum ki, o kadar şey, güzel şeyler kendime kattım ki. Çok ve çok çok şükürler olsun. Evren biraz <laughs> daha lütfen.
<chuckles> Çok tebrikler ama gerçekten harikasın.
Ama çok bir şey, çok şey kattın Esra. Çok böyle gücü, en önemli şeylerden biri gücümde durmayı öğrettin bana. O çok önemli bir şey.
Wow. Wow.
Ve izin vermeyi öğrettin. Hayatındaki şeyleri nasıl izin verilip nasıl hayatımızı çekebileceğimi öğrendim. Ve gücünde durduğun zaman bu ilişki olsun, eş, karı, koca, sevgiyle olsun, hayatındaki işi olsun.
Hı hı.
Ne istiyorsan hayatın sana getirebiliyor. Sen yeter ki o gücüne sahip ol, farkına var. Kendine farkına var.
Çok güzel.
Bunları öğrendim, süper oldu.
Süper.
Ama daha çok şey öğrenmek <laughs> istiyorum. Çok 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 mutluyum açıkçası.
<chuckles>
Teşekkürler biraz daha lütfen. Bunu çok çok yapıyorum artık. Hayatımın her noktasında yapmaya başladım. Onu bir alışkanlık haline getirdim ama alışkanlık derken onu buna işte klasik alışkanlıktan ziyade içten gelerek, ona enerji vererek yapıyorum. Senin dediğin gibi ya işte teşekkürler biraz daha lütfen demek şeklinde değil, onu coşkuyla kutlamak <laughs> şeklinde yapıyorum.
Süper.
Teşekkürler biraz daha lütfen.
Süper.
Modunda o enerjide yapıyorum yani. Öğrettiğin şekilde.
Harikasın. O kadar hissediliyor ki. Gerçekten. İyi ki varsın. İyi ki birlikte çalıştık.
İnşallah çok ben de iyi ki diyorum, iyi ki seni tanımışım, iyi ki yani yollarımız kesişmiş. Vardır bir nedeni eğer yollarımız kesiştiyse.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden iyi ki tanımışım, iyi ki hayatıma girmişsin. Daha çok güzel şeyler öğreteceğini biliyorum, bana katacağım. Bak dün gece buradan bu hafta full Esra saat yedi, yani yedide iş yerindeyim, beş buçukta kalktım, yedide iş yerindeyim. Üç aydır ben yönetiyorum ama ünvan verilmemişti. Proje müdürü ünvanı verildi.
Hı.
Canlı yayınlar saat dokuz, dokuz buçuk gibi bitiyor.
Heh.
Ben başında oluyorum ve eve gittiğimde saat on bir, on bir buçuk oluyor. Yatıyorum on iki buçuk gibi falan, tekrar kalk gel falan. Ya bugün sabah işe geldim, yine bir event var.
Heh.
Event diğer taraftaki işim hala devam ediyor. Oranın eventini yürütüyorum. Saat yedide yine buradayım. Ama sıfır enerji kaybı, sıfır ya yine iş mi, dinlenmem gerekiyor moduyla kalkmadım.
Vallahi.
Acayip ve diyorum ki acayip mutluyum.
Gerçekten harik Ay, çok kutluyorum.
Valla, valla süper.
Süper.
Ya süper oldu.
Birlikte kutlamak harika oldu.
Çok güzel kutladık ve benim hani çok güzel bir projeyi bitirdim. Ünvanım geldi. Hepsini bir anda kutladık.
Ya!
Beraber kutladık.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Oy, ben de teşekkür ederim.
Çok öpüyorum seni.
Görüşmek üzere o zaman. Ben de öpüyorum.
Görüşmek üzere.
Baybay. Baybay canım.